Evet kardeşlerim, kitabımızda demişiz ki kelime-i tevhid Rabbimiz Allah Azze ve Celle'nin tek hak ilah olduğunun ilanıdır. Kardeşlerim, la ilahe illallah bir ilandır. Bir ultimatomdur. Bir sancaktır, bir bayraktır. Bir ikazdır. La ilahe illallah neyin ikazıdır, neyin ilanıdır demiş olduğumuzda kardeşlerim, Rabbimiz Allah Azze ve Celle'nin tek gerçek ilah olmuş olduğunun ilanıdır, ultimatonudur, ikazıdır. Ondan başka gerçek bir ilahın bulunmadığını, onun dışındaki tüm ilahların sahte ve batıl olduğunu ifade eden mübarek bir kelimedir. Kardeşlerim, kelime-i tevhid iki cüzden oluşur. İki rükünden oluşur. La ilahe birinci rüknüdür. İllallah ikinci rüknüdür. La ilahe reddir, nefidir. İllallah ispattır, kabuldür. La ilahe demiş olduğumuzda Allah'ın dışında kendisine ibadet edilen tüm şeylerin reddi vardır. İllallah demiş olduğumuzda Allah Subhanahu ve Teala'yı ilah olarak kabul etmek ve ibadeti sadece ona hasretmek vardır. La ilahe illallah kardeşlerim bu mana itibariyle söylemiş olduğumuz üzere kabul edilmelidir. Aksi halde kardeşlerim bu bir ilan olmaz. Bu bir ultimaton olmaz. Bu bir ikaz olmaz. Bu çağlara yönelik bir kardeşlerim uyarı olmaz. La ilahe illallah kardeşlerim Adem Aleyhisselam'dan Muhammed Aleyhisselam'a ve kıyamete kadar çağlara bir sesleniştir. Tüm çağları ifade eder kardeşlerim. Çünkü zamanları ve mekanları yaratan Allah Azze ve Celle'dir. O Allah Azze ve Celle ki ilahlığında bir ve tek olandır. Hakkın habercisi ve batılın kahredicisi olarak şirkin celladıdır. Kardeşlerim, en büyük hak tevhid, en büyük batıl şirktir. La ilahe illallah kardeşlerim hakkın habercisidir. O hak ki kardeşlerim la ilahe illallah'tır. O hak ki kardeşlerim Allah'tan başka ibadete layık ilahın olmadığının haberidir. Şirkin, küfrün, fıskın ve zulmün celladıdır. Yani kardeşlerim onları yeryüzünden kaldıran, onların hükümranlığını sona erdiren bir mübarek kelimedir. La ilahe illallah. Yine kardeşlerim la ilahe illallah tağutların saltanatlarını yerle bir ederek küfrü, zulmü, fıskı müebbete mahkum eden bir kelimedir. Kardeşlerim tağutların saltanatları neyle yıkılacak demiş olduğumuzda la ilahe illallah kavlinin söylenmiş olmasıyla, la ilahe illallah'ın yeryüzüne hakim olmuş olmasıyla tağutlar elbette ki yıkılacak.
Tağutların saltanatı elbette ki yerle bir olacak. Ama kardeşlerim, Müslüman olmuş olduğunu söyleyenlerin sedaları, sesleri, kalpleri ne kadar güçlüyse bu o kadar çabuk olacak. La ilahe illallah diyenler ne kadar artarsa, ne kadar kuvvetli olursa işte o zaman tağutlar yerle bir olacak. İşte o zaman onların saltanatları ayaklar altına alınacak. La ilahe illallah Allah'ın hakimiyetini, Allah'ın otoritesini, Allah'ın hükümranlığını, Allah'ın malikul mulk oluşunu ifade eder kardeşlerim. Ve Allah'ın dışındakilere bunu vermeyi reddeder. Allah'ın dışındakilere bunun verilmesini yasaklar. Tağutları saltanatlarıyla birlikte yerle bir eder. La ilahe illallah kardeşlerim öyle güçlü bir kelimedir ki kalplere nüfuz etmiş olduğunda yeryüzünde inkılaba sebebiyet verir. Yeryüzünde inkılabın tohumu, temeli, aslı La ilahe illallah kelime-i tayyibesidir. La ilahe illallah kardeşlerim Mekke müşrik kavminde bir avuç insanın kalbine girmişti. Ve oradan inkılap ateşi başlamıştı. Öyle bir ateş ki girenin kurtulduğu, uzaklaşanın hüsrana uğramış olduğu ateş. Çünkü kardeşlerim Mekke müşrik kavmi ateşe girmek gibi kerih görüyorlardı La ilahe illallah'ı söylemeyi. Bizler La ilahe illallah'ı söylemiş olduktan sonra küfre dönmeyi ateşe girmek gibi görüyoruz. Böyle bir durum söz konusu kardeşlerim. Yani la ilahe illallah kişilerin kalplerine nüfuz etmiş olduğunda kardeşlerim inkılap sebebidir. Yeryüzünü imar sebebidir. Dünyanın ve ahiretin kurtuluş sebebidir. Böyle bir mübarek kelimedir kardeşlerim. Tüm nebilerin davetlerinin başı ve sonudur. Kavimlerini davet ettikleri ilk esastır. Kardeşlerim, tüm peygamberler kavimlerine gittiler. Ya kavmi i'budullâhe mâ lekum min ilahin gayruh. Ey kavmim, Allah'a ibadet edin. Sizin Allah'tan başka ibadete layık hiçbir ilahınız yoktur dediler. Bakın, nebilerin davetinin özüdür diyoruz. Her bir peygamber kavimlerine gitmiş olduklarında söylemiş oldukları ilk söz, ey kavmim, ey kavmimiz, Allah'a ibadet edin, sizin ondan başka hiçbir ilahınız yoktur sözüdür. Bu kardeşlerim Kur'an-ı Kerim'de Nuh, Hud, Salih ve diğer peygamberlerin dilinden ifade olunmuş olan Allah Subhanahu ve Teala'nın bize haber vermiş olduğu bir çağrıdır.
<clears throat> Ve bizler biliyoruz ki وَلَقَدْ بَعَثْنَا ف۪ي كُلِّ اُمَّةٍ رَسُولًا اَنْ اِعْبُدُوا اللّٰهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ. Andolsun ki biz her bir ümmete Allah'a ibadet edin ve tağuttan da içtinab edin, kaçının diye bir Resul gönderdik diyor Allah Subhanahu ve Teala. Bakın kardeşlerim, her bir kavme bir Resulünün gönderilmiş olmasının sebebi Allah'a ibadet edilmiş olması ve Allah'ın dışındakilerin yani tağutların reddedilmiş olması, onlardan kaçınılmış olması, onların red ve tekfir edilmiş olması içindir. İşte bu la ilahe illallah'tır. Bizim yeryüzüne indiriliş sebebimiz, bizim akabimize kitapların ve rasullerin gönderiliş sebebi kardeşlerim, la ilahe illallah'ın yaşanması, la ilahe illallah'ın uğruna mücadele edilmiş olması, la ilahe illallah'ın ehli ile la ilahe illallah'ın ehli olmayanların birbirinden ayrılmış olması içindir. La ilahe illallah tefrik kelimesidir kardeşlerim. Ayıran bir kelimedir. Allah'ı birleyenler ile birlemeyenleri birbirinden hem dünyada hem de ahirette ayıran bir kelimedir. La ilahe illallah kardeşlerim, kendisi için cihat sancaklarının açılmış olduğu mübarek bir kelimedir. Bakın, cihat sancakları niçin açılıyor kardeşlerim? Mal için mi? Mülk için mi? Kuru bir toprak parçası için mi? Hayır. La ilahe illallah için açılıyor kardeşlerim. Cihat sancakları ancak bir şey için açılır. O da la ilahe illallah'tır. La ilahe illallah'ın dünya nizamı olmuş olması içindir. Toprak değerlidir. İçinde la ilahe illallah ahkamı varsa değerlidir. Hayat değerlidir. O hayatı yaşayanın kalbinde la ilahe illallah varsa değerlidir kardeşlerim. Aksi halde la ilahe illallah olmayan, la ilahe illallah'ın yaşanmadığı, la ilahe illallah'ın söylenmediği bir yerde değer yoktur, bereket yoktur. Allah'ın rahmeti yoktur kardeşlerim. La ilahe illallah için yaratıldık. La ilahe illallah için yaşıyoruz. La ilahe illallah için öleceğiz kardeşlerim.